Son çeyrek, son çeyrek, Elif Polat'la son çeyrek. Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek, Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek.
Evet, son çeyreğin yeni bir bölümünde buradayız.
Hoş geldik.
İyi bayramlar dileyelim. Tabii bayramda dilerdik ki herkes ailelerinin yanında olsun. Ama ne yazık ki bazı aksaklıklar deyip yumuşatarak burada söyleyeyim olmuyor. Dileğimiz herkesin ailelerinin yanında, özellikle çocukların ailelerinin yanında bayram geçirmesi deyip yayına geçelim istiyorsan.
Geçelim. Evet.
4'te 4. Muhteşem bir hafta.
Keyifli oldu.
Takımlar beklediğimizden çok daha iyi gidiyor. Yani Fenerbahçe Beko'dan biraz daha bekliyorduk tabii ki bunu ama yalan olmasın. Eran senle de hep konuşuyoruz. Burada hep konuşuyoruz. Ben Fener'in bir yerde bir maç böyle kayıp yaşayabileceğini düşünüyordum. Yani Monaco maçı dışında bu arada. Yani bir yerde ufak bir tökezleyebileceğini düşünüyordum ki o da bu arada normal yani diyordum. Çünkü çok yüksek bir tempoyla gidiyorlar ve normal yani insanlık hali gibi düşünüyorum. Ona rağmen 2'de 2 ile kapattı çift maç haftasını. Paris üstü Baskonya. İkisi de evindeydi maçlarını ama Paris mesela zor. Zor maç.
Zor geçti ama işte öyle ya da böyle bir şekilde galibiyet geldi son saniye basketiyle.
Ama Nigel Hayes Davis. Evet. Yani Paris de çok istiyordu. Çünkü şu an play-in potasında kalmaya çalışıyor. Sıkıntıda Paris bu arada. Önündeki maçlar da zor diye biliyorum. Bir tane Real Madrid maçı olması lazım.
10. sıradalar şu anda.
Evet.
18-14 ile Real Madrid'de oynayacaklar deplasmanda son maçlarında hemen söyleyeyim. O da içeride Alba Berlin. Real maçı çok zor.
Yani 2'de 1 yapmak bile Paris için şu an çok büyük bir sıkıntı. Çünkü o play-in'i hani 7. olursun o kadar sıkıntı etmezsin ama 10'uncular ve ikili averajda üstündeki takımların çoğuna karşı mağlup.
Yani şöyle bir durum söz konusu şu anda. 6. Anadolu Efes 18-14, 10. Paris Basketbol 18-14. 5 takım aynı dereceye sahip ve bu 5'li averaj içinde Paris Basketbol son sırada yer alıyor.
Evet.
Yani bütün bu takımlara karşı kötü sonuçlar elde etmiş. Bu yüzden kazanması ve derece olarak rakiplerin üstüne çıkması şart. Real Madrid'i yenerlerse çok ciddi artacak şansları. Ama tabii
Evet ama Real Madrid de biliyorsun orada oraları kovalıyor ve oraların takımı.
aynen. Yani Real Madrid'i yenmeleri çok çok zor olacak ama yenmek zorundalar.
Yani
Öyle bir durum söz konusu.
Paris Basket için işler çok sıkıştı diyelim. Yani Fenerbahçe Beko'ya dönecek olursak konuşacak çok da bir şey görmüyorum ben yani.
Hı.
Böyle devam.
Lider oldular. Tebrik ederim.
Liderlik zordur bu arada. Dursun ne olacak?
Bayağı böyle şey.
<clears throat> Tamam. Şapkama kızdılar Eran'ım. Kaldığımız yerden devam edelim. Yönetmenim şapkama kızdı.
Yani çok profesyonel gözükmüyordu Elif'im.
Liderlik lanetlidir.
Yani orada şapkanın durması yakışmıyordu.
Liderlik lanetlidir diyordum tam.
Liderlik lanetlidir.
Biliyorsun.
Doğru.
Umarım o laneti kırarız.
Umarım lider olmazlar gibi bir düşünce söz konusu şu an ama ya olurlarsa da inşallah o lanet kırılır dediğin gibi.
Yani Fenerbahçe Beko'nun Barcelona ve Bayern Münih maçları var önünde.
Hı.
Olympiakos'a bakayım. Alba Berlin, Maccabi.
Olympiakos da son maçların hepsini kaybetti neredeyse. 3-4 maç üst üste kaybettiler.
Orada bir bilerek mi acaba? <laughs>
Belli olmaz, olabilir çünkü şöyle de bir şey var. İlk iki bitirmek her ne kadar avantajlı gibi gözükse de play-in mantığının gelmesiyle birlikte aslında o takımlar için biraz avantajsız bir duruma geçti.
Evet.
Çünkü Rakibini bilmiyorsun uzun bir zaman sonraya kadar.
Evet.
Diğer 3, 4, 5. takımlar, 3, 4, 5, 6. takımlar kimle oynayacağını biliyor. Sen bilmiyorsun.
Ona göre hazırlık yapıyor.
Aynen ona göre hazırlık yapıyor.
Ya bu arada şöyle bir şey de var. Rakibini bilsen de play-in'den çıkıp oraya gelen takım daha bir gaz geliyor. Daha motive geliyor.
Olabilir. Ya zaten şu an play'indeki takımlar da çok güçlü. Yani işte bakıyorsun.
Barcelona, Real Madrid, Kızılyıldız, Paris.
Aynen. Aynen. Yani bütün bu takımlar aslında playoff'ta sıkıntı yaratabilecek takımlar. Belki orada biraz Paris'i ve Barcelona'yı dışarıda tutabilirsin ama Kızılyıldız ve Real Madrid'le playoff'ta karşılaşmak istemezsin. Ne olursa olsun.
Yani ben Paris'te de karşılaşmak çok istemem.
E tabii hani onlar biraz daha toy.
Bilmiyorum abi, hepsi çok zor bence yani. Playoff olunca iş, çünkü bütün takımlar farklı oynuyor. Playoff motivasyonu ayrı bir şey. Onun için zor. Ama şöyle bir şey var.
Doğru.
Fenerbahçe Beko bu oyununu devam ettirirse çok rahat bir şekilde playoff potasından da 3-1 ile falan çıkacağını düşünüyorum. Tabii şimdi eşleşmeyi bilmiyoruz. Hani burada böyle konuşmak kolay ama ev sahibi avantajı olarak düşündüğüm zaman Fenerbahçe Beko'nun işi daha rahat oluyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. İlk dördü garantilediler zaten. Artık son iki hafta kalmışken. Olimpiakos da aynı şekilde ilk dördü garantilemiş bir durumda giriyor son iki haftaya. Artık bundan sonrası yani playoff öncesi son ayarlamalar. Belki bir rakip seçme durumu tabiri caizse söz konusu olursa onu denemeler. O şekilde geçecek.
Çok ayıp.
Yani çok lanetli bir şeydir aslında rakip ayarlama, rakip seçme durumu. Bunun örneklerini çok fazla gördük ama hani sonuç olarak görece daha güçsüz rakiplerinizi seçmeye çalışabiliyorsunuz bazen.
Fenerbahçe Beko'da Eric McCollum'un 10 gün, yani 2 haftaya yakın bir süre sahalardan uzak kalacağını biliyoruz. Önemli bir kayıp bu arada.
Geçmiş olsun diyelim.
Çünkü sezona, ya bu takıma geldiğinden beri inanılmaz performans sergiliyor. Sezon sonunu kapatırken Fenerbahçe Beko'ya büyük katkısı olan bir isim olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ya hepimizi şaşırttı bu arada. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Gidişatı değiştiren bir isim oldu Fenerbahçe için.
Kesinlikle.
Çok böyle ne olacağı belirsiz bir takım vardı ortada. O belirsizlik bulutunu dağıttı Eric McCollum ve çok ciddi bir şampiyonluk adayı görüntüsüne tekrar kazandırdı Fenerbahçe'yi.
Kesinlikle. O X faktör tanımını tam olarak yerine getiren bir oyuncu şu an.
Aynen.
Fenerbahçe Beko'ya başarıların devamını dileyip Anadolu Efes'e geçelim istersen.
Biraz daha uzun, biraz daha ne olacağı belirsiz bir konu. Tabii çok iyi geliyorlar. Yani son kaç maçlarını kazandılar ben sayamadım.
Çok formdalar. Ben sana hemen sayayım.
Hemen say.
1, 2, 3, 4, 5, 6 maç. Son 6 maçını kazandı. Bu arada arada bir tane Fenerbahçe Beko mağlubiyeti var mesela normal ligde.
Hı hı.
O mağlubiyet son topta alan mağlubiyet. Yani böyle kaybetti, yani ligde de kazanıyorlar. Kaybettikleri maçlar böyle son top ve Fenerbahçe Beko'ya kaybediyorsun. Hani gidip böyle daha orta seviye bir takıma kaybetmiyorsun. O yüzden Anadolu Efes'in motivasyonunu hiç düşürecek maçlarda değil onlar ve şu an aşırı formdalar.
Bir tane Petkin mağlubiyeti vardı ama o galibiyet serisinin ortasında mı geldi hatırlayamadım. Sanki öncesinde mi gelmişti?
Öncesinde geldi.
Olabilir evet.
Yani bilmiyorum, Anadolu Efes çok formda ve 5. bitirecek gibi duruyor.
Yani iki maçları kaldı önlerinde.
2'de 2 yaparsa Bayern Münih'e karşı ikili averajla üstün olduğu için 5. bitiriyor.
Aynen.
2'de 1 yaparsa da bu arada büyük ihtimalle 6. bitirecek. Yani yine çok bir şey değişmiyor.
Ya Bayern'de kaybedeceğini hesap ediyoruz bu arada. Onlar bir galibiyet üstte şu anda.
Bayern'in kaybedeceğini
Kimle oynayacaklarına bakıyoruz. Maccabi ile oynayacaklar. Bir de Fenerbahçe ile oynayacaklar.
direkt düşünüyorum yani. O Fener faktörü olduğu için düşünüyorum zaten.
Evet.
Çünkü normal sezonu kimse mağlubiyetle bitirmek istemez ve Fenerbahçe Beko son maçı olmasına rağmen o maçı alacaktır. İhtiyacı olmasa da kazanacaktır yani.
Evet, öyle düşünüyorum ben de. İşte 2'de 2 gelirse o yüzden ilk 5'e atmış olacak kendini Anadolu Efes. Yani nereden nereye hakikaten. 12. 13. sıralardan üst üste galibiyetlerle doğrudan playoff kotasına kadar girdiler. Biz play-in yaparlar mı diyorduk.
İnanılmaz.
Playoff'a gidiyorlar. Müthiş.
Yani şöyle bir durum var. 5 ya da 6. Hangi sırada bitirirse bitirsin Monaco ya da Panathinaikos olacak eşleşme. Orada da şöyle bir gariplik var. Monaco ile Panathinaikos birbiriyle oynuyor bu hafta. Yani aslında kazanan üstte bitirecek, üçüncü bitirecek gibi bir durum var.
Evet. Yani orada ikili averajı da muhtemelen alır kazanan taraf.
İkili averaj Monaco'da.
İşte hemen ilk maçı kontrol edeyim. Kaç skorlu bir fark.
İlk maçı kazandı Monaco. Yani şu an Monaco'da kazandığı şeyde evet.
Hı hı. Monaco 3 sayıyla kazanmış. Panathinaikos 3'ten fazlayla kazanırsa garantileyecek üçüncülüğü.
Bence kazanabilir mi?
Tabii yani neden olmasın?
Peki sen Efes olsan kimi istersin?
Monaco'yu isterim. Sabaha kadar Monaco'yu isterim.
Ben de net Monaco isterim.
Yani Panathinaikos tabii.
Daha kolay. Yani Ergin Ataman her zaman bir korku unsurudur bence.
Ya bir de ev sahibi avantajına da sahip olmuyorsunuz. Öyle de bir faktör söz konusu. OAKA deplasmanı 2 maç, 3 maç hatta zor.
Zor.
Kaçmak isteyeceğiniz bir seri. O yüzden umarız Monaco gelir.
Yani yine Türk takımıyla bir Türk takımıyla eşleşen Monaco, yine Monaco deplasmanı.
Hı hı.
Küçücük saha. Biliyorsun futbol sahasının altında bir sahaları var Monaco'nun. Çok küçük bir salon. Yani çok küçük abartı oldu belki ama hakikaten küçük bir salon.
Hı hı. Ha, 4-5 bin kişilik küçük bir salon, evet.
Küçük. Yani evet. Akatlardan biraz büyük.
Aynen.
Ve taraftarı da yok doğru düzgün.
Daha çıkılabilir bir deplasman Panathinaikos'a kıyasla ama tabii Monaco da zor takım, iyi takım.
Kesinlikle. Monaco da zor takım ama ben kesinlikle Monaco'yu tercih ederim.
Onları da şey yapamayız.
Çünkü bir anda Lesor'un dönesi tutar mesela.
Evet evet.
<laughs> Risk yani bunlar.
Yani yo dönmese bile Panathinaikos son şampiyon sonuçta ve yine şampiyonluk hedefleyen iddialı bir takım.
Ve orada Kendrick Nunn ve Kostas Sloukas faktörleri beni her zaman Monaco'dan daha yani Mike James'ten daha çok korkutuyor diyeyim.
Tabii yani çok ciddi bir playoff tehdidi onlar. Yani Mike James'e kıyasla daha ciddi bir tehdit.
Evet. Ya bu senaryoda Anadolu Efes'i Monaco'yla umarım eşleşir diyerek <laughs> uğurlayalım mı?
Uğurlayalım.
Anadolu Efes inanılmaz formda. Ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Sakat oyuncusu yok. Bu şekilde devam ederler. Maçları da çok zor değil diyeyim. Yani kolay diyemeyeceğim ama çok zor değil.
Kızılyıldız deplasmanı zor şimdi orada. O da yine son bir sınav artık. Son bir eşik. O eşik aşılırsa Kızılyıldız da yukarı çıkmak istiyor.
Kızılyıldız da yukarı çıkmak istiyor çünkü.
İşte o eşik aşılırsa artık yolu açılacak Anadolu Efes'in.
Evet.
Žalgiris içeride oynayacaklar son hafta.
Ya burada bir maç kaybetmesi Anadolu Efes'in çok büyük sıkıntıya sokar.
Onu da yenerler diye düşünüyoruz.
Çünkü bir anda altıncılıktan Kızılyıldız'ın altına düşer.
Ona kadar düşebilirler. Evet. Yani diğer takımların kazandı.
Çok sıkıntı.
Gerçi Real'de Paris'te oynayacak ama 9'a kadar düşebilir Anadolu Efes olası bir mağlubiyette.
Yani Real Paris'le oynayacak. O maçı da kim kazanırsa senin üstüne çıkıyor.
Aynen.
Anadolu Efes olduğun senaryoyu düşünüyorum. Barcelona Fener'le oynuyor. Hadi Barcelona'nın kaybedeceğini düşünüyoruz. Barcelona aşağıda kalıyor ama yine senin galibiyet sayın Barcelona ile aynı oluyor.
Hı hı.
Yani burada 9-10'a düşüyorsun gibi bir durum söz konusu.
Ya kısaca özetlemek gerekirse ilk 6 için Kızılyıldız'ı deplasmanda yenmek şart. Yenerse ilk 6, yenemezse play-in gibi gözüküyor.
Play'inden kaçmak lazım her zaman. Bir tane ekstra maç yorar.
Evet.
Gerek yok.
1 ya da 9-10 bitirsen 2 hatta. Yani.
Evet, o da yani ikisini birden kazanman gerekiyor.
Evet.
Kaybetme lüksün de yok. Mesela 7-8 arasında yaptığı maçta kaybeden bir şansı daha oluyor.
Hı hı.
9-10'un galibiyle oynuyor ve oradan kazanan çıkıyor. Bir şansın daha oluyor. Burada kaybettin mi bir de 9-10'da bitirip kaybetmek, elenmek demek.
Bitti sezon.
O sezonda hatırlarız Virtus Bologna'nın Anadolu Efes'i elediği, yani Luca Banchi'nin yaktığı o can.
Tabii geçen sezon. İşte bakalım bu sezon ya artık oturan bir rotasyon var. Oturan bir oyun planı, görevlerin dağılımı var. Bu umut verici Anadolu Efes için. Yani neyin ne olduğunu artık biliyorlar, görüyorlar. Nasıl oynayacaklarını biliyorlar. Kim ne zaman oyuna gireceğini biliyor. Bu da oyuncular için önemli bir şeydir. Bu yüzden orada oturan bir sistem olması değerli.
Bu arada ufak bir detaya değinmek istiyorum. Luca Banchi'ye biliyorsun Riga, Letonya'da Maccabi iç saha maçımızı Letonya'da oynadığımız maçta Maccabi genel menajeri bir saldırı düzenledi. Yani saldırı düzenledi dediğim gerçekten itişme kakışma olduğu için saldırı diyorum buna. Bunu Luca Banchi hatta S Sport maçın ardından programında kendisi anlattı. Bu olay ne zaman son bulacak? Yani Maccabi'ye olan çifte standart ne zaman son bulacak? Ben biraz merak ediyorum açıkçası. Çünkü şöyle çifte standart diyorum, hani Ruslarla olan konuda biliyorsun ki CSKA şu an ligde oynayamıyor.
Hı. CSKA, Zenit ve Kazan.
Yani CSKA'yı büyük harflerle söylüyorum çünkü kaç kere şampiyon olmuş bir takım yani.
Hı hı.
Ligin aslında bayağı kaderini değiştirebilecek bir takım CSKA. Senelerin şampiyonu. Maccabi küme düşme <laughs> mücadelesi veren bir takım ve hala ligde oynayabiliyorlar. Buna şükredeceklerine diyeceğim. Gelip bir de böyle olay yaratıyorlar. Biraz ayıpladım açıkçası.
Yani şöyle bir durum var. Bu ligde başarıyla endeksli değil bir kere ligde kalıp devam etmek. Yani sonuç olarak bakıyorsun Alba Berlin'de yıllardır sonuncu bitiriyor, yıllardır Euroleague'de bir şekilde kalmaya devam ediyorlar. Burada şunu savunabiliriz. Benzer durumlar ikisi de. İki ülkede öyle ya da böyle bir savaşa girmiş. Bir ülkenin takımlarını siz gönderiyorsunuz. Diğerine devam diyorsunuz.
Çifte standart.
Burada bir çifte standart söz konusu. Bakalım önümüzdeki senelerde artık. Ruslar geri gelir muhtemelen. O zaman şey gibi bir argüman da kalmaz.
Yani ya Rusları da geri alalım ya da herkese aynı eşitlik uygulansın ve kimse ligde olmasın.
Evet yani
Rusların geri gelmesi bu arada diğer takımlar açısından da can yakar yani.
20 takıma çıkması düşünülüyor şu anda Euroleague'in. Önümüzdeki sene öyle bir planlama varmış. Muhtemelen dediğim gibi Rus takımları tekrar dahil olacak.
Bu arada Euro Cup şampiyonu da çıkmak istiyor bu sene, kim olursa olsun.
Ve çıkıyor zaten kim olursa olsun.
Geçen sene Gran Canaria olduğunda çıkmak istemediğini söylemişti ama bu sene çıkmak istediklerini söylediler.
Ha, evet evet. Hı hı.
Yani şu an 4 takım var. Euro Cup'ta da yarı finaldeyiz. Oraya da ufak değinelim. Bahçeşehir Gran Canaria ile son maçı oynayacak evinde. Hapoel Valencia ile Valencia'nın evinde son maçı oynayacak. Bu 4 takımın herhangi biri kim kazanırsa kazansın Euroleague'e çıkmak istiyorum dedi.
Ve Euroleague'den çıkarabilecekleri bir takım olmadığı için aslında takım sayısını da arttırmak zorunda Euroleague yönetimi.
Yani evet, şöyle şu orada Sırp takımlarıyla ilgili bir soru işareti, belirsizlik var şu anda. Bir teklif gitmiş onlara, yanlış bilmiyorsam, yanlış duymadıysam. Sırp takımlarının kalıcı bir şekilde ligde kalması için bir miktar para isteyecekmiş Euroleague yönetimi ve televizyon ve reklam pazarlama haklarından da pay vermemeyi planlıyormuş.
Neden peki?
İşte Sırp takımlarının saha içi başarısına artık endeksli herhalde. Bilmiyorum nasıl bir karar, niye böyle bir karar veriyorlar ama yine yönetimsel bir durum söz konusu.
Ya Sırp takımlar da Partizan ve Kızılyıldız yani öyle boş takımlar değil aslında.
Evet, yani niyesini ben de bilmiyorum ama böyle bir durum söz konusu. Onların da önümüzdeki sene ligde olup olmayacağı henüz belli değil. O yüzden.
Ortalık karışık yani kısaca.
Karışık.
Bir de biliyorsun bir NBA Euroleague kolaborasyonu.
Aynen. NBA Europe, yani bilmiyorum, onu da anlamadım. 2026-27'de onu zaman seneye konuşuruz.
Daha zaman var, onu konuşuruz. O zaman iki takımımıza da başarılar dileyip ufaktan yayını kapatalım. İki takımımız da çok iyi gidiyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Burada bol bol galibiyet konuşmak istiyoruz. Zor iki maç. Fenerbahçe Beko evinde Barcelona'yı ağırlayacak. Anadolu Efes Kızılyıldız deplasmanına gidiyor. 2'de 2 ile bitirip haftaya da güzel şeyler konuşmak dileğiyle deyip kapatıyorum o zaman. Kalkıyorum yönetmenim. Gidiyorum. Kendinize iyi bakın.
Euroleague Elif Polat'la. Son çeyrek, son çeyrek.